Kaza İnönü Mahallesi Alparslan Türkeş Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre M K idaresindeki otuz yedi E P sekiz yüz on iki plakalı otomobille O U yönetimindeki otuz yedi A C S beş yüz doksan yedi plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan otomobiller otobüs durağına çarparak durabildi.
Şey değilse.
Kazada araçlarda yolcu olarak bulunan F E B ve M D yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan sağlık ekiplerince Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazanın ardından trafik ekipleri olay yerinde güvenlik önlemleri alarak incelemelerde bulundu. Kastamonu Belediyesi ekipleri de kaza sebebiyle etrafa saçılan cam ve araç kırıklarını temizledi.
Efendim Orçun. Daha ha- edeceğim edeceğim daha bir.